Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim, teşekkür ederim. Bugün başlıkta, video başlığından da görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir texture pack ile karşınızdayım. Bu texture pack çok nadir bulunan bir texture pack. Neden derseniz, çünkü texture pack'in sahibi kanal sattı. Artık sadece bende var. Sadece ben değil ama adamı aşağı attım. Dedi. Tahta yapmışlar. Öyle attım adamı. Kesmemiz lazım. Birini kestik, diğerini de attık. Onu da kırdık mı? Ben kırdım, sakin ol. Ha, bu arada yanımda Williams var. Adamı kaçırmam. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Lan gidiyor. Lan gel buraya. Kırmızı şort değil. Evet, dediğim gibi bu texture pack'in sahibi kanalını sattığı için bulamayabilirsiniz. Bu arada texture pack'i indirmek isteyenler olur. Discord kanalıma gelip texture pack'ler kanalından indirebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim yani, çok güzel bence. Benim yayınlarımda da bayağı oynuyorum ben. Bayağı soranlar oluyordu. Bu texture pack'in bir videosunu çekmek istedim. Zaten video çekecek konu yoktu. <laughs> Ben de çekeyim dedim. Bir tane mavi var. Bir tane mavi var. Ben mi keseyim? Lan adam geldi. Ne yapıyor lan bu? Short. <laughs> Adama bir tane koydun uçtu ya lan. Şuradan bir demir set çekelim. Zınk. Zınk zınk. Devam. Kırmızılar kırılmış. Yapılma adam. Kral. Yandan bir hareket çık ona. Uy, en sevdiğim. Darkness da yapıyor. Kırmızı kalmadı. <clears throat> Şöyle texture pack'i göstereyim ben size bir. Şöyle. Bunlar kılıçlar, bu çubuk. Bunlar zırh. Zırhı bu arada zırhı çok güzel. Kırmızı kırmızı. Tahta, balta, kazma, ok, yay falan filan bu. İşte bu kadar. Çok merak ediyorsanız gelin Discord'a indirin yani. Çok güzel pro oynatıyor burada. Yani adamlar size makro diyecek. Makro. Mor ortaya gitmiş bu arada. Ayıp. Ne yapalım, morları keselim mi? Geliyor. Yani ikisi birden geliyor. Yok, gelmiyorlar.
Biz de bunları kıralım en iyisi. Bak. Git. Zaten bizim yatak kırılmasa şaşardım ha. Ha, bunlar trade atmaya gitmiş, anladım. Anladı bizim kıracağımızı. Mantıklı hareket. Yalan yok şimdi. Açtım. Blokluyorum ben, blokluyorum. Ölmesen. <laughs> Ben kendimi feda ederim. Birine fırına girdim ama. Yapılım vardı senin bol bol. Şimdi adamların ortada bu arada şeye gidiyor. Soldan gidiyor. Bence soldan gidelim. Ne yaptın lan? Soldan gidelim soldan. Orada gördüm ben onu. Ortadaydı. Aynen. Şöyle bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aa, görünmez. Ananı. Evet arkadaşlar, bir teknik sıkıntılar oldu demin. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. <laughs> Kadem 2 maçı tabii ki de kazandık yani, siz de biliyorsunuz. Lan nereye rushlıyorsun neyse. Yani bu texture pack çok güzel. Ben yine söylüyorum. Çok güzel texture pack olmasa zaten tanıtmazdım. Herkes çok çok sorduğu için ben de artık dedim bari video çekecek konu yok. Bari dedim ben de hemen şey yapayım. Pack tanıtayım dedim. Oy oy sen var ya. Çekmem ki. Ram. Ey pardon arkadaşlar. Adama öyle demek istemedim ben. <laughs> Bir an gaza geldim. <laughs> 2v1 atmam yok mu? Dur dur, ben 2v1 atıyorum. Dur dur ya. Şimdi kestim. Kolaydı. <laughs> Piro Piro. Piro yazınca olmuyor. Piro yazacağım. Avli. Lan makroyu takıldı. Makro takıldı. Şşt. <laughs> Hemen yan taraf. Yan taraf kolaydı tabii. Bizim videolarda zaten yan tarafın kesememe olasılığımız yok. Öyle bir video göremeyeceksiniz. Turkuaz şey çekmiş. Bir tane turkuaz var ya aşağıda, bir tane mor var, bir tane kapışıyorlar, kapışıyorlar. Kapışıyorlar, kapışıyorlar. Mor kırıldı. Mor kessen ben turkuazı kırdım. Şimdi turkuaz burada spamlanacak. Ben onu keseceğim. Bir tane daha turkuaz geldi. Uy, ne oldu lan? Başarım kazandım lan. Vay.
Tıt tırıt. Buradan makas alayım da lazım olur. Gerçekten makası da çok güzel ha skinin. Bizim yatak gitmeden çabuk bitirelim. <laughs> Bizim yatağa kesin birileri gidecek. Biliyorum. Ne yapıyor lan onlar? Oo. Aa, bunların yatağı yok. Ana. Free. <laughs> Free. Free free free. Beleş. Beleş. Blok attım. Atayım mı? <clears throat> Ben çok var. Yeşili kırdık mı maç bitti ya. Lan buradan gitsek ya. Ben gidiyorum buradan. Buradan git. Abi sen bir de Allah. Buna alalım. Bunu alalım. Burada pek bir şey yok. Ben bir alev topu alayım da lazım olacak. Yapılı da lazım olur. Şöyle yapılı yiyelim. Sen daha mı hızlı gittin lan? Alev topu yedi. <laughs> Bak. Abo. Bunlar var ya, sana kumpas kurdular. Seni düşürdüğü an dedik arkadaşına, dedi kır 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 çabuk çabuk çabuk. Düşürdüm dedi. Kesin öyle bir şey yaşanmıştır. Çubuk almış. Çubuk almış. Vurma. Evet arkadaşlar, Texture Pack'i beğendiyseniz like atıp abone olmayı, Discord'a gelip Texture Pack'i indirmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada deminki maçı kazandık tabii ki de. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.